Selamun aleyküm değerli dostlar. Tasavvufu ve zikrin derinliğini yaşayan kişide söz kalbin yükünü artırmaz. Omzundaki dağınığı yerli yerine koyar. Derin bir nefes al ve içinden usulca söyle. Ya Celil. Bu çağrının ilk işi dışarıdaki gürültüyü kısmak, içerideki genişliği uyandırmaktır. Çünkü Celil büyüklüğü bağırarak değil, kalbe ağırbaşlı bir ufuk gibi indirir. Gözün parıltıya değil, derinliğe alışır. Celil, azametin sahibi demektir. Ama azamet, tehdit eden bir büyüklük değil, insanın küçültmeden yerine yerleştiren heybetin adıdır. İbn Arabi Hazretlerinin işaretiyle isimler iki kanat gibi çalışır. Cemal yakınlaştırır, Celal mesafe verir. Celil tecelli edince kalpte edebe yer açılır. Yaklaşırken kirlenmemeyi, uzaklaşırken merhameti yitirmemeyi öğretir. İşte bu yüzden Celil sarsmak için değil, toparlamak için iner. Dağınık arzuları bir çizgiye dizer, israf eden hevesi kısaltır. Hakikate yakışır bir ağırlık verir. Bu isim, ruhun omurgasını doğrultur. Gururun parlak kabuğunu soyup vakar bırakır. Vakarsa taşlaşmak değil, incelerek ciddileşmektir. Başını kaldırmayı bildiğin kadar alnını yere yaklaştırmayı seversin. Çünkü anlarsın, değer üstün gelmekte değil, hakikate uygun durmakta saklıdır. Celil'in nefesi dış onayın gürültüsünü kısmadan önce iç onurunu uyardırır. Kendi kendine saygı arttıkça başkalarının terazisi hükmünü kaybeder. Dengen alkışla sarsılmaz, yergiyle çökmez. El-Celil dilini de değiştirir. Ağırlığı olmayan sözü kısaltır. Özün sesini duyurur. Doğru cümle yerini bulduğunda yükselmeden işitir. Yanlış cümle en parlak anda bile gölge bırakır. Bu yüzden Celil kullarına sesin değil, özün ağırlığını öğretir. Hüküm dağıtmak için değil, yarayı üşütmeden kapatmak için konuşmayı. Susunca küsmeyi değil, manaya alan açmayı. Söz sesini kısınca küçülmez, kıymetlenir. Celil'in terbiye ettiği kalpte sınırlar şiddetle değil, saygıyla kurulur. Hayır demek, kopmak değildir. Yanlış yere taşan şeyi asıl yatağına döndürmektir.
Yeter demek yoksunluk değil, fazladan çıkıp özle buluşmaktır. İbn Arabi, Celil'in tecellisini had ve hak ile anlatır. Her şeye hakkını vermek, haddini aşıran hevesi edeple geri almak. Böylece iç dünyada sessiz bir nizam kurulur, niyet berraklaşır, emek hizaya gelir, bakışın kıymet bilir hale gelir. Bu azamet korkuya meyil vermez, korkuyu şekil değiştirip saygıya dönüştürür. Saygı duyduğun için incelirsin, inceldiğin için dayanıklılığın artar. Sarsıntılar geldiğinde dağılmaz, övgü yükseldiğinde taşmaz, kışkırtmaların ortasında acele etmezsin. Celil, hızdan ritme geçişin adıdır. Dıştan hızlı görünemeyebilirsin ama içeride sağlam bir akış kurulur. O akış evinin havasına da siner. Eşikse nezaket, sofrada ölçü, günün orta yerinde tutarlılık kök salar. El-Celil aynı zamanda yüzleşmenin huzurudur. Hatanı saklayıp katılaştırmak yerine rahmete emanet ederek eğilmeyi öğretir. Kötüyüm diye damgalamaz. Yerini bulmayan ne varsa yerine koyalım diye çağırır. Böylece utanış edebe dönüşür. Edep dikbaşlılıkla değil, yerinde duruşla kendini belli eder. İçteki mizan yerleşince kıyasın yangını söner. Başkasının payına bakarken kendi payını ıskalama alışkanlığı dağılır. Gözün kimin daha çok aldığına değil, bende olanla kime nefes olabileceğime döner. Bu isimle yürüyen kul, taşıdığı imkanı zincir gibi boynuna asmaz. Akacağı yere akıtır. Akış gösteri değildir, arındıran dolaşımdır. Rızık dolaştıkça temizlenir, emek dolaştıkça kutsanır, söz dolaştıkça berraklaşır. Donan şey koku yapar. Celil donanı değil, akışı sever. Akarken iz bırakmayan, iz bırakmadan onaran bir hal yerleşir. Adın büyümez, adabın büyür. Ve bilirsin, kıymeti seyreden göz değil, kıymeti veren bildirir. Kalbine şimdi bir niyet indir. Heybeti sertliğe, inceliği zayıflığa çevirmeyeceğim. Gücü omurga, merhameti yumuşaklık yapacağım. Sözümü kısaltıp manamı ağırlaştıracağım. Fazlayı bırakıp özün kıvamına döneceğim. Bu niyet Celil'in kapısını aralar. O kapıdan girince aynı manzarada başka bir ufuk görünür. Genişlik bağırmaz, derinden sürer. Ve sen anlarsın, azamet, insanı ezmek için değil, insanı insan eden ölçüyü kalbe yerleştirmek için iner. Ya Celil adı kalbe indiğinde önce gürültü diner. Dışarıdaki sesler değil, içerideki acele susar.
Kişi kendi içine bakınca dağınık arzuların etrafa saçılmak yerine bir eksen etrafında toplandığını hisseder. Azamet, kulun üstüne çökmek için değil, içindeki ölçüyü uyandırmak için gelir. Bir şeyi büyütmekten evvel her şeye hakkını vermeyi öğretir. İbn Arabî'nin işaret ettiği gibi celal, yakınlığı bozmadan mesafeyi koruyan, sevgiyi zayıflatmadan saygıyı yerleştiren bir nefes taşır. O nefes, kalpteki eğrilikleri zorla değil, hatırla doğrultur. Kime dönüyorsun? Neyin önünde duruyorsun? Hangi sözün ağırlığını taşıyorsun? Ya Celil'in tecellisi korkuyu başka bir kenge çevirir. İnsan dış bakışın tahakkümünden çekindikçe ya kabuk bağlar ya da dağılır. Celal gelince kabuk çözülür, dağılma diner ve yerine vakar alır. Vakar sertlik değil, içten gelen bir ciddiyet, bir oturuş, bir sükûn halidir. Bu hal başladığında, dil hüküm dağıtmak için değil, yaraları üşütmeden kapatmak için konuşur. Söz kısalır ama küçülmez. Susuş küskünlük değildir, manaya alan açmaktır. İçte bir ağırlık oluşur. Başkasını ezmek için değil, kendini savurmamak için. Böylece hayır deyişin koparma değil, taşanı yatağına döndürmen. Evet deyişin teslimiyet değil, ahde vefa olduğu anlaşılır. Celil kalbe bir ölçü duygusu yerleştirir. Hızdan ritme geçiş, parıltıdan derinliğe iniş, gösteriden öze dönüş, zamanın içinde ayrımlar belirir. Bir sözün şimdi söylenmesiyle yarın söylenmesi arasındaki fark yalnız takvimde değil, kaderde hissedilir. Doğru işin doğru anda yürütülmesi, yanlış işin cazibesine sabırla bekledenmesi, bitmesi gerekenin edeple bırakılması. Bunlar dışarıdan küçük görünse de içte heybetin izidir. Çünkü azamet büyük hareketlerde değil, küçük isabetlerde kök salar. İnsanın iç takvimi buna göre ayarlanır. Ertelemeler çözülür, tutarsızlıklar sükûtla geri çekilir.
Ya Celil, ilişkilerin kumaşına da işler. Başkasının onurunu incitmeden korunur. Söz, muhatabın yüzünü karartmadan doğrulur. Yakınlıkta taşırmadan, uzaklıkta küstürmeden durmayı öğretir. Bir evin havası bu isimle değişir. Kapı eşiğinde saygı sezilir. Sofrada ölçü, çocukların gözlerinde güven. Gürültülü bir hüküm yerine sakin bir emniyet dolaşır. İnsan aynı cümleyi daha yumuşak bir ağızda, aynı gerçeği daha berrak bir bakışla taşır. Hakikat sesini yükseltmeden de yerini bulur. Celil, nefsin parlak putlarını kırar ama insanı küçültmez. Ben dediğin taş sertliğini kaybedip toprak gibi verimli olur.
Alın yere değdiğinde kaybettiğin şey onurun değil, gururunun kabuğudur. Kalktığında yüzünde utanç değil, arınmış bir ağırlık kalır. Bu ağırlık yürüdüğün yola ciddiyet verir. Söz verdiğinde hafife almaz, emanet aldığında gösterişe kaçmazsın. Başkalarının ölçüsü bir süre sonra hükmünü yitirir. Kendi içindeki mizanla yaşarsın. Bu mizan ne seni başkasının gölgesinde bırakır, ne de başkasını senin gölgende ezer. İkinizi de hakikate yaklaştırır. Günlük hayatta Celil'in öğretisi incelikli bir dikkat olarak görünür. Bitirmeyi unuttuğun dosyayı tamamlamak, teşekkürün vaktini kaçırmadan söylemek, özrü ağırlığını eksiltmeden yola çıkarmak, eski bir yükü edeple bırakmak. Hepsi aynı çizgiye bağlıdır. Yerini bulsun. Yerini bulan her şey sükûna erer. Yerini bulamayan çoğalsa da içte boşluk bırakır. Kişi artık ne kadardan çok, ne kadar doğruyu sorar. Bu soru büyüdükçe kalbin saygısı artar. Saygı arttıkça dilin, bakışın, adamın kıvamı tutar. Ya Celil adıyla beraber bir hayret genişler. Hayret şaşkınlık değildir. Taşmadan durmanın, sığlaşmadan derinleşmenin halidir. O hal geldikçe kıyasın gizli ateşi söner. Başkasının payıyla uğraşmak yerine kendi payının hakkı aranır. Bende olanla bugün kime nefes olabilirim sorusu ağır başlı bir sevinç doğurur. Sevinç taşkınlıkla değil, şükürle büyür. Alkış azalsa da bu sevinç eksilmez. Çünkü kaynağı dışarıda değil, azametin gölgesinde uyanan iç ölçüdür. Şayet yolun yokuşa vurduğu, kapıların ard ardına kapanıp kalbinin daraldığı anlardaysan, Ya Celil ismini nefesine ince bir tesbih gibi diz. Bu diziş sığınağa kaçış değil, duruşunu hatırlayıştır. Kime dayanıyorum diye sormanın cevabı heybetle gelir. Dayanışın güçlenir. Sabrın temkin kazanır. Kararların aceleden arınır. Ve bir gün bakarsın, değişen şehir değil, sensin. Aynı sokak, aynı yüzler, aynı işlerim içinde yürürken sende başka bir ufuk açılmış. O ufuk bağırmıyor ama derinden sürüyor. İşte azametin insana hediyesi budur. Ezmeden büyüten bir ağırlık, kırmadan eğiten bir saygı, yakmadan ısıtan bir yakınlık. Bu yakınlık yerleştiğinde kalbinin ortasında cümle kısalır ve bütün yol şuna dökülür. Ya Celil, heybetinle beni dağıtmadan topla. Topladığınla beni kendime bırakmadan sana yaklaştır. Kalbine doğru bir adım daha at ve içinden usulca Ya Celil de. Bu çağrıyı yüksek sesle değil, nefesinin sıcaklığında söyle. Dışarıdaki gürültü değil, içerideki dağınıklık toparlansın.
Azamet seni ezmek için değil, yerini hatırlatmak için iner. Yerini hatırlayan kalp, başını göğe kaldırmayı bildiği kadar alnını yere yaklaştırmayı da öğrenir. Gururun parlak kabuğu incelir, yerine sarsılmayan bir vakar yerleşir. Vakar, taş olmak değildir. İçten gelen bir ciddiyetle yumuşayabilmektir. O zaman hayır demen kopuşa, evet demen tavize dönüşmez. Taşanı yatağına döndürür, hak edene yer açarsın. Uzun zamandır güçlü görünmeye çalıştın. Güçlü olmak için sesini büyüttün, hızlandın, koştun. Fakat güç bazen gürültüyü kısmaktır. Hızın yerine ritim koymaktır. Celil tam burada yürüyüşünü değiştirir. Aynı kapıdan girersin ama eşikte durmayı bilirsin. Aynı sözü söylersin ama ağırlığını tartarsın. Aynı işe başlarsın ama niyetini yoklarsın. Parıltıdan derinliğe, gösteriden öze geçiş budur. Doğru söz yanlış anda taş kesilmesin. Yanlış söz en parlak anda bile gölge bırakmasın. Vaktin kokusunu almayı öğren. Şimdi diyebildiğinde küçük bir hamle koca bir mevsimi değiştirir. Sonraya bıraktığın her iyilik kalbinde taş gibi büyür. Bugün bir teşekkür yola çıksın. Bugün gecikmiş bir özür kapı arasın. Bugün bir cümleyi eksilt, bir bakışı incelt, bir yükü sessizce hafiflet. Ya Celil, yakınlığı zedelemeden mesafeyi, mesafeyi soğutmadan yakınlığı öğretir. Yakın olduğunla taşırmadan, uzak olduğunla küstürmeden durmayı. Bu duruş, evin havasına da siner. Kapıda saygı, sofrada ölçü, günün orta yerinde tutarlılık. Güç omurganda dursun. Merhamet dilinde ve bakışında gezsin. Omurgasız merhamet kırılgandır. Merhametsiz omurga kabadır. Azamet ikisini de aynı kalpte buluşturur. Böyle olunca övüldüğünde taşmaz, sitem gördüğünde çökmezsin. Kışkırtmaların ortasında acele etmeyip isabet ararsın. Acele ateştir. İsabet su gibi serinletir. Kendine sor. Kimi memnun etmek için bu kadar yoruldun? Kime görünmek için sesini büyüttün? Ya Celil adı başkalarının terazisini elinden alır, kendi mizanınla yaşamanı ister. Başkasının payına bakarken kendi payını ıskalamaktan vazgeç. Senin payın senden istenendir. Senden istenen sana verilene göredir. Verilenin zincir gibi boynuna asıp ağırlaşma. Akacağı yere akıt ki ferahlayasın. Rızık dolaştıkça temizlenir. Emek dolaştıkça kutsanır. Söz dolaştıkça berraklaşır. Donan şey koku yapar. Akış hayata nefes verir. Sen akış ol. Adın geride kalsa da ardında rahatlık kalsın.
Kırgınlıklarının kenarına eğil. Onları büyüten çoğu kez konuşulmayan cümlelerdir. Celil, utancı cezaya çevirmeden edebe dönüştürür. Kötüyüm deyip donma. Yerini bulmadı de ve yer ver. Yeri bulunan her yara hatıra olur. Hatıra acıtmaz, hatırlatır. Hatırlattıkça kabuğun sertliği değil, kalbin inceliği çoğalır. İncelmek zayıflamak değildir. İnceldikçe dayanıklılığın artar. Bir kılıç gibi keskinleşirsin ama kimseyi yaralamadan. Sözün kısalır ama kıymetlenir. Susuşun küskünlük olmaz. Manaya alan açar. Bugün küçük ve gizli iyiliklerin tarafını tut. Kimse bilmeden kapıyı içeriden tut. Kimse duymadan bir yükün ucundan kavra. Kimse görmeden bir payı dolaşıma sal. Celil'in azameti gürültü sevmez. Sessizliğin kalbinde kök salar. Gösteri ateşi çabuk söner. Vefanın ışığı yavaş yayılır ama uzun kalır. İyi ki dedirten şeyler çoğu kez kimsenin alkışlamadığı yerlerde filiz verir. O filizin adı bazen bir sabır, bazen bir feragat, bazen de yerinde bırakılan bir sözdür.
Kıyasın sahnesinden in, başkasının ışığında kendi gölgende üşümeyi bırak. Bende olanla bugün kimin yükü hafifler sorusuna geç. Soru değişince omuzların hafifler. Kıskançlığın keskin dili susar. Hırs, ılık bir azme dönüşür. İçindeki çocuk korkmasın. İçindeki yetişkin kibirlenmesin. Korkuyu saygıya, kibri vakara çevir. Saygı duyduğun için incel, inceldiğin için sağlam durursun. Sağlam duran bağırmaz, bağırmadan da yerini belli eder. Eğer yolun yokuşa vuruyorsa, kapılar kapanıyorsa, neden olmuyor diye içini tırmalayan bir sızı varsa, Ya Celil deyişini nefesine dizer gibi tekrarla. Bu tekrar kaçış değil, duruşunu hatırlayıştır. Kaybettiğini sandığın pek çok şey aslında fazladan çıkmıştır. Fazla atılınca öz görünür. Özle buluşan kalp, adı parlatma hevesinden vazgeçer. Emanetin hakkını verme gayretine döner. Vedayı siteme çevirmeyip sükûna emanet eden yürekte azamet kök salar. O kök rüzgarda sürüklenmez, gövdeyi dağ gibi tutar. Şimdi bir niyet koy, kalbinin kapısı gıcırdamadan açılacak. O kapının eşiğinde durduğunda, aynı şehirde, aynı yüzlerin arasında, aynı işlerin içinde başka bir ufuk göreceksin. O ufkun adı
Yüksekten değil, derinden duyulur. Ya Celil, azametin gölgesinde büyüyen bu sükün seni ezmeden büyütecek, yormadan derinleştirecek, savurmadan yerleştirecek. Ve sen uzun zamandır aradığın gücü, kendi kalbinin vakarıyla tanıyacaksın.
Allah'ım ya Celil, isminin azametinin gölgesi kalbimin üstüne serilsin. Beni ezmeden toplasın, dağıtmadan yerleştirsin. Yıllardır içimde gürültü yapan aceleyi sustur. İçimdeki dağınık arzuları bir eksen etrafında topla. Başımı göğe kaldırdığımda gurur büyümesin. Alnımı yere yaklaştırdığımda onurum eksilmesin. Heybetinle beni korkuya sürükleme. Heybetinle beni edebe yerleştir. Gücüme omurga, merhametime yumuşaklık ver. İkisini aynı kalpte buluştur. Omurgasız merhamet kırılgan, merhametsiz omurga kaba olur. Bana ikisinin ahengini nasip et. Ya Celil, dilimle kalbimin arasındaki yolu aç. Sözünü kısalt, manamı ağırlaştır. Konuştuğumda yarayı üşütmeyeyim, sustuğumda küsmüş sayılmayayım. Doğru sözüm yanlış vakitte taş kesilmesin, yanlış sözüm en parlak anda bile gölge bırakmasın. Vaktin kokusunu aldır bana. Teşekkürüm vaktinde insin. Özrüm gecikmeden yola çıksın. Payım gizlice dolaşsın. Gösterişlerinin ateşini söndür. Vefanın ışığını yavaş yavaş yayıp içimde uzun süren bir sükun kıl. Ya Celil, beni başkalarının terazisinden indir, kendi mizanınla yaşat. Kıyasın gizli ateşini söndür. Niçin bende yok demekten, bende olanla bugün kimin yükü hafifler demeye çevir beni. Başkasının payını seyredip kendi payımı ıskalamaktan koru. Bana verdiğin imkanı zincir gibi boynuma asmaktan alıkoy. Akacağı yere akıtmayı sevdir. Rızık dolaştıkça temizlensin. Emek dolaştıkça kutsansın. Söz dolaştıkça berraklaşsın. Donan her şeyin koktuğunu, yürüyenin nefes verdiğini unutmayayım. Ya Celil, kalbimdeki kırılgan yerlerin kenarına rahmetten bir bez bağla. Sızlayan yerim israfa dönüşmesin, şefkatle onarılsın. Hatalarımı ceza diye taşımayayım, ders diye tutayım. Ben kötüyüm cümlesini söküp at, yaptığım yerini bulmadı diyebilecek bir dürüstlük ver. Yerini bulmayan her şeyi yerine koyacak dirayeti ve zarafeti lütfet.
Utancımı katılığa değil, edebe dönüştür. Edebim taş kesilmesin, su gibi derin ve berrak olsun. Ya Celil, evimin eşiğine saygı, soframa ölçü, günümün orta yerine tutarlılık yerleştir. Aynı evin havası yumuşasın. Aynı sofrada söz kısalsın ama bereket artsın. Aynı işte hız değil, ritim yer etsin. Gözümdeki parıltı azalsın. Kalbimdeki ışık çoğalsın. İlgiyi toplamaya değil, yükü hafifletmeye meyilli kılsın beni. Kimse bilmeden bir kapıyı içeriden tutayım. Kimse duymadan bir yükü hafifleteyim. Kimse görmeden bir payı yerine koyayım. Seni bulayım. Ben saymayayım, sen yaz. Ya Celil, korkularımı saygıya, kibirlerimi vakara çevir. Övüldüğümde taşmayan, sitem gördüğümde çökmeyen, kışkırtıldığımda acele etmeyen bir kalp ver. Sabırla bekleyecek, isabetle adım atacak bir sebat yerleştir içime. Sabır taş gibi donmasın, su gibi akarken direncini saklasın. Sebat inada dönüşmesin, hakikate sadakat olsun. Zorlandığım yerde niçin ben demeden, bende olanla kime nefes olabilirim diye sormayı öğret. Ya Celil, yüzleşmenin huzurunu ver. İçimde sakladığım sitemleri, ertelediğim vedaları, üzerini örttüğüm yaraları, konuşulmamış teşekkürleri bir önüme koy. Bir kelimeyi eksiltmenin, bir bakışı inceltmenin, bir susuşla kapı açmanın hikmetini öğret. Kapanan kapılarda boşluk değil, pencere göster. Bitenin ardında fazladan çıkan yükümü al, özünü görünür kıl. Vedayı siteme çevirmeyeyim, sükunla emanet edeyim. Ya Celil, yakınımı taşırmadan, uzağımı küstürmeden durmayı öğret. Yakınlıkla mesafeyi, sevgiyle saygıyı aynı çizgide tut. Bir gerçeği söylerken yüzleri karartmadan, bir yanlışı bırak derken kalpleri kırmadan, bir sınır çizerken duvar örmeden yürümeyi nasip et. Hayır değişimi kopuşa, evet değişimi tavize dönüştürme. Taşanı yatağına döndüren, hak edeni yer açan bir denge ver. Bu denge dışarıda alkış değil, içeride uzun süren bir emniyet versin.
Ya Celil, çocukluğumdan kalma ürkeklikleri büyütme. Büyüdükçe sertleşen kabuklarımı incelt. İncelmek zayıflamak değildir. İnceldikçe dayanıklılığım artsın. İnce bir kılıç gibi keskin olayım ama kimseyi yaralamadan. Sözüm kısa olsun ama şifa taşısın. Adım sessiz olsun ama ardından rahatlık bıraksın. İnsanların bakışıyla değil, senin mizanınla ayakta durayım. Değerimi sahnede değil, secdede büyütmeyi sevdir. Ya Celil, eylemde, dostluğumda, işimde azametinin gizli kanununu işlet. Hak yerini bulsun, haklar bağırmadan yerine otursun. Kimliğimi kırmadan gururumu kır, şahsiyetimi eksiltmeden benliğimin keskin köşelerini sök, yerine mizan koy. Doğru ağırlık, doğru ölçü, doğru vakit. Öfkem geldiğinde sözlerim sahile çarparak dağılmasın, sabır kıyısına usulca ulaşsın. Sevinç geldiğinde taşkınlıkla yatağını bozmasın, şükürle genişlensin, tevekkülle durulsun. Ya Celil, beni başkalarının gölgesinde üşütme, başkalarını benim gölgemde karartma. Ne kimsenin üzerine ağır düşeyim, ne kimseden hafif kaçayım. Adımı büyütmekten vazgeçirecek bir idrak ver. Edebimi büyüt. Girdiğim odada sükun, çıktığım yerde ferahlık kalsın. Bir cümlem mesafeleri onarsın. Bir bakışım utancı büyütmesin. Bir tebessüm kırık yeri kapatsın. Yürüyüşüm bağırmasın ama yerini belli etsin. Ya Celil, beni görmediğim yerlerinden tut. İçimde ertelediğim başlangıçları uyandır. Yıllardır yere düşmüş aminimi elinden tutup kaldır. O amin küçük kalsın ama sabahlarıma kapı olsun. Yolun başında esen rüzgarla savrulmayayım, yolun sonunda gelen övgüyle unutulmayayım. Baştan sona yalnız senin bakışının altında yürümeyi seveyim. Beni kendimi haklı çıkarma telaşından al, hakkı yerine koyma gayretine yerleştir. Amin, amin.